Ben yatıyorum.
Her şeyi biliyorum Yaman. Hande ile yattığınızı biliyorum.
Betül.
Hem de bu evde, benim yatağımda.
Betül bak e, düşündüğün gibi değil, ben açıklayayım.
Sakın! Sakın bana yalan söylemeye kalkma Yaman. Senden asla boşanmayacağım. Asla birlikte olamayacaksınız. Sakın Yaman, sakın peşimden gelmeye kalkma.
Saadet. Saadet aç kapıyı. Orada olduğunu biliyorum. Saadet aç kapıyı. Aç, kıracağım kapıyı bak ciddiyim, aç kapıyı diyorum sana. Aç. Sen, sen ne yapıyorsun ha? Ne yaptığını zannediyorsun ha? Sen kendini ne zannediyorsun ha? Söylesene. Kimsin sen? Kimsin söyle. Azade'ye o videoyu sen mi verdin ha? O kuş beyninle beni tuzağa mı düşürdüğünü zannediyorsun? Konuşsana. Konuş.
Rahat bırak kızı.
Saadet. Saadet. Sen ne yapıyorsun burada?
Seni o kadar iyi tanıyorum ki Adnan. Buraya geleceğini tahmin etmek hiç zor olmadı. Sen de valizini al çık. Hadi. Biz de kart zampara sevgilinle hesabımızı kapatalım.
İmzala şunu.
Ne bu?
Boşanma protokolü. Daha önce şartları söylemiştim. Bu da yazılı hali.
Kabul etmezsem ne olacak?
Sen bilirsin. Seni sadece Antakya'ya değil, bütün Türkiye'ye rezil ederim. Utanç dolu videom bende. Hatırladın mı?
Tek bir şartla kabul ederim.
Neymiş o şartın?
Bu videoyu tamamen sileceksin. Her şeyi imha edeceksin.
Tamam, anlaştık.
Yalnız dediğimi yapmazsan Saadet'le para karşılığı anlaştığını çocuklara söylerim. Şaşırdın mı? Şaşırdın mı bunu bildiğime? Al.
Kerim, videoyu yok et. Evet, her yerden.
Bu odadayken, iki yabancıyken bile öyle yakındın ki bana. Geceleri uyurken hep izlerdim seni. İyi ki karşılaşmışım derdim. Şükrederdim. Sonra bana sımsıkı sarıldın. Öyle içtendin ki. Sanki sen bana sarılmasan üşüyecek gibi hissederdim hep kendimi. Sen benim yanımdayken hep güçlü hissederdim. Hep güçlü hissettim. Ama artık gücüm kalmadı Ferit. Bitti.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen.
Üzgünüm.
Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem.
Ayşe.
Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye.
Özür dilerim.
Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
İnsanlar bu kadar kötüyken artık eski ben olamıyorum Ferit. Artık hayatı gülüp geçen o değişik kız olamıyorum. Beni affet.
Ender günaydın. Saat kaç olmuş ya? Uyuyakalmışım. Ne oldu? Buldun mu kadını? Bir şey çıktı mı?
Buldum abi buldum. Konuşmak istemedi önce. İki kızı varmış, korkutunca döküldü. Ayşe'ye tatlı götürmüş, içinde zehirli bir mantar varmış. Genelde de kanda çıkmıyormuş.
Ne diyorsun sen ya?
Hande yapmış yani. Hande zehirlemiş yengeyi.
Hande. Ulan Hande. Ulan Hande. Ender. Hemen bul bana o Hande'yi. Duydun beni? Hemen bul bana o Hande'yi. Hadi. Ayşe. Ayşe.
Kalp Yarası A T V'de.